Kadının biri geldi, ailemizin orta yerinde dinamit patlattı. Paramparça olduk hepimiz.
Biz mi bakacağız size?
O ne demek canım? Siz mi bakıyorsunuz bize?
Yani olacağı o.
Ben bir çocuk yuvası açıyorum. Senin gibi becerikli bir yardımcım olsa.
Bu ne?
Avans.
Beraber sapasağlam durup ayakta kalacağız. Asla parçalanmayacağız.
İndir silahını.
Ayşe Hanım ne oldu?
Ay, evi bastılar. Her tarafı kırıp döktüler, her tarafı.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.